Dekoratif taş uygulamaları tuğlalar vardır. Tuğla olarak yapılır. Taş yani beton, bizim yaptığımız gibi kültür taşı dediklerimiz ürünler vardır. Bunların bir e, strafordan yapılanları vardır. Bir de e, polyesterden yapılanları vardır. Strafor olanı biz pek tavsiye etmiyoruz. Nedeni ise e, ham madde strafor herhangi bir darbe anında bozuluyor. Bozulması da bir daha tadilatı yok, tamiratı yok. Polyester malzemelerin ise en büyük sıkıntısı kokudur. Bunun yıllarca bu kokusu gitmemektedir. Birçok firma e, kalitesiz mal kullanmaktadır. Kalitesiz mal kullanınca da bu kanserojendir. O yüzden biz tavsiye etmiyoruz. En güzeli, en sağlıklısı kültür tuğlası ve kültür taşıdır diyoruz.